Hakemin düdüğüyle maç başladı sayın seyirciler. Bodrumspor topu direkt sağ kanada taşıdı. Genel olarak kanatlardan yaptıkları ataklarıyla bu sene iyi bir kadro kurdular ve bunun üzerine kurdu Bodrumspor bütün planlarını, hesaplarını. İzmirspor'un buradan alacağı puan ya da puanlar ilerisi için çok önemli olacak. Tabii ki Bodrumspor'un sağ ve seyirci avantajı önemli. Şu anda sağ kanattan geldiler. Kalecimiz Cemal. İçeri doğru kestiği orta İzmirspor defans tarafından dışarı çıkartıldı. Çizgi halinde duruyor İzmirspor savunması. Kemal'in aldığı top. Şu anda İzmirspor atağını görüyoruz. Eyüp soldan kaçıyor. Sağ tarafta Burak. Burak paslaşıyorlar. Tekrar Burak. Vurursa gol olur. Orta geliyor ama dışarıya sayın seyirciler. İzmirspor'un atakları ufak ufak yerleşmeye başladı. Hakem faul verdi. Bodrumspor faulü hiç beklemeden kullandı. Uzun toplarla takımlar rakip sahaya yerleşmeye çalışıyorlar. Şu anda Ahmet. Ahmet'in vuruşu üstten out'a gidiyor. Beklenmeyen bir vuruş. Dakikalarımız onu gösterirken iki takım da karşılıklı üstünlük çabası içerisinde. Bodrum'un ortası, Kemal kafayı vurup uzaklaştırıyor. Taça kadar giden top Bodrumspor'un. Ahmet Sancak. Döndü, ortayı kesti. Bodrum için tehlikeli pozisyon, vurdu. Ama top dışarıda. Korner veriyor yan hakem. Korner atışına Eyüp gidiyor. Takımdaki en tecrübeli isimlerden biri Eyüp Kaymakçı. Burak'la paslaştı. Tekrar orta. Gol olabilir. Vuruyor ama değil. Enes top kaybı.
Evet, geçit vermedi Emrullah. Bravo Emrullah. Şimdi bir atakta Kemal pozisyona girebilir mi? Kemal vurdu ve top kornere çıkıyor. İzmirspor tane tane geliyor ama geldiği her atakta bir pozisyon buluyor. Evet. Ali Uzun kullanacak. Vuruldu. İnanılmaz bir gol kaçıyor sayın seyirciler. Şu anda on sekiz içine girdi İzmirspor. Şut orta karışımı kafayla çıkarıyorlar. Ali'ye döndü top. Ali vurursa tehlike. Ali vuruyor. Tam köşeden çıkartıyor. Kaleci Bekir. Kaybediyoruz. Bunların her biri pozisyon olacak. Onlar da kolay kaybediyorlar. Ahmet Kıdır. Çetin'le paslaştı. Devam diyor hakem. Şu anda Bodrum atağına dönüştü pozisyon. Uzaktan bir şut. Kalecimiz tekrar bir şutta. Bu sefer Efe'ye çarptı yanılmıyorsam top. Şu anda Bodrum etkili bir atakla geliyor. Etkili bir atak on sekize kadar girdi. Vurdurmayın. Vuruyorlar. Direğe çarpıyor top. Direğe çarpıyor. Orada bir karambol pozisyonu. Bodrumspor için önemli bir gol fırsatı kaçıyor. Tekrar hata bırakmış değil. Çık. Bir pozisyonda Bodrum arka arkaya tehlikeli olarak geldi İzmirspor kalesine. İkinci yarıya hakemin düdüğüyle başlandı. Eyüp. Emrullah, Çetin. Tekrar Eyüp'e. Tekrar Ahmet Maran'a. Bir pozisyon. Hasan. Hasan vuruyor ve top kalenin hemen yanından dışarı çıkıyor. Efe topun başında. Güzel orta gol getirir sayın seyirciler. Orta çıktı. Orada bir karambol pozisyonu. Enes Ali'ye verir. Ali vurabilir. Ali vuruyor. Üst direğe çarpıyor sayın seyirciler. Bir daha Emrullah'ın kafası olmadı. Bu dakikada İzmirspor inanılmaz bir gol pozisyonundan yararlanamıyor. Yine Ali Demir'in muhteşem vuruşu. İnanılmaz bir gol kaçırıyoruz sayın seyirciler. Ahmet Kıdır. Güzel orta. Kafa golü geliyor ve kafa golü geliyor sayın seyirciler. İzmirspor bir sıfır öne geçiyor. Dakikalar seksen beşi gösterirken bir anda ortanın arkasından uzatılan kafa İzmirspor'u bir sıfır öne geçmesini sağlıyor. Muhteşem bir gol geliyor.
Oyuna ikinci yarıda giren Enes Yıldırım Kemal'in üstünden geçen topa kafasını uzatıyor ve muhteşem bir gol atıyor. on numarayla Eyüp Kaymakçı çıkıyor. on beş numarayla Fatih Kaya oyunda. Araya Ali girdi. Bekir. Hasan. Tehlikeli geldi Bodrumspor. Orta geldi. Topa vuramadılar bir anda. Penaltı kararı geliyor sayın seyirciler. Bir anda gelen top eline çarpıyor Emrullah'ın. Fakat hakem bunu penaltı olarak değerlendiriyor. Topun başında Hayati. Kalede Cemal. Şut ve dışarı atıyor sayın seyirciler. Dışarı atıyor. İlahi adalet denilen kısım burada gerçekleşiyor. Dışarı atıyor. Ee, Hayati Bodrumspor'da. Tekrar İbre İzmirspor tarafına dönüyor sayın seyirciler. Şu anda Burak. Burak'tan Enes'e ve karşılaşmanın son düdüğü sayın seyirciler. bir sıfır Bodrum'da galip geliyoruz. Bodrum ilçe stadında bir sıfır galip geliyoruz. Taraftarımız doksan dakika boyunca hiç yalnız bırakmadı. Takımımız bu galibiyeti çok hak etti sayın seyirciler. Şu anda takım taraftarlarıyla buluşmak üzere geliyor. Tansel Meriç de aralarında. Bütün yedek kadromuz, bütün kulübemiz. İnanarak geldik. Böyle büyük ağır bir deplasmandan üç puanla dönüyoruz sayın seyirciler. Taraftarıyla kucaklaşıyor İzmirspor. İşte yıllardır özlediğimiz görüntüler, beklediğimiz görüntüler İzmirspor T V sayesinde ekranlarınıza geliyor. Maçın geniş özetini tekrar sitemize